Selamlar sevgili Atabeylim, nasılsın? Umarım çok iyisindir. Bu videomuzda ne yapıyoruz? E, iki bin on sekiz, şey iki bin on dokuzda pardon çıkmış olan e, sorulardan beşincisinde kalmıştık. Hemen bu soruları da çözmeye başlayalım inşallah. Şimdi beşinci soruda şöyle bize söylüyor. Dik üçgenlerde doksan derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Zaten bakın bunlar bir formül. Şuraya kadar bir formülden bahsetmiş bizlere. Formülleri veriyor sorunun başında, merak etmeyin. A kare artı C kare eşittir B kareyi veriyormuş. Geometri tahtası bir zemin üzerine eşit aralıklarla yerleştirilmiş çivilerden oluşmuş. Şekil birdeki geometri tahtasında oluşturulan karenin alanı dört x kare artı sekiz x artı dört birim kareymiş. Bu geometri tahtasında şekil ikideki gibi oluşturulan üçgenin çevre uzunluğu x cinsinden kaç birimdir? Şimdi gençler, karenin alanı nasıl bulunuyor? Mesela şuraya A dersem burası da A olmak zorunda. Alanı nasıl bulunacak? A kare şeklinde bulunacak değil mi? A kare. Şimdi burası eğer alanı dört x kare artı sekiz x artı dört ise e, A kare ise mesela bir tanesinin e, bizler kenarı uzunluğunu nasıl buluruz? Bunu karekök içine alarak buluruz. Buradaki iki ile karekök birbirini götürür. O yüzden ne kalır? A kalmış olur değil mi? Bakın ne oldu? Bulmuş olduk. Şimdi ne yapıyorum o yüzden? Bunu da karekök içerisine alıyorum. Karekök içerisine alırken eşitsizliklerde hatırlayın. Neydi? Birincinin karesi ikinci ile birincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi şeklinde bulmuş oluyorduk. Ne yapacağız? Ee, şöyle birincinin karesi iki x dersek iki x karenin e, iki x'in karesi dört x kare olmuş olur. Şöyle yaparız. Bunun ve bunun çarpımının iki katı zaten ortadakini veriyordu değil mi? Zaten ikinin e, karesi de dört olmuş olacak. Şimdi böyle bir ifadede ne yapıyoruz? Şu şekilde yazıyoruz. iki x artı ikinin karesi olmuş olacak. Neden? Birincinin karesi, birincinin karesi ne? dört x kare. İkinci ile birincinin çarpımının iki katı sekiz x olmuş oluyor. İkincinin karesi derken de dört olmuş oldu. Bakın bununla bu aynı olduğu için aslında bulmuş olduk. Neyi bulduk biz burada? Şu şekilde iki x artı ikiyi bulmuş olduk. Burası ne? Aslında alanı. Şimdi alan derken iki x artı ikinin karesini bulduk ya. Biz bir kenarını bulmak için ne yapıyoruz? Bunun karekökünü alıyorduk. Bu iki ile bu karekök birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? iki x artı iki kalmış oldu. Şimdi ben aslında neyi buluyorum biliyor musunuz? Şu kısmının, yani bir kenarın uzunluğunu iki x artı iki bulmuş oldum. Peki ben burada kaç tane aslında karem var? iki tane karem var. Ben bir tanesini bulmak için ne yapacağım? iki x artı ikiyi ikiye bölmüş olacağım. ikiye bölersem de x artı bir kalmış olacak. O yüzden ne yapıyoruz? Bir tane şu kısmı x artı bir olmuş oluyor. E burası da x artı bir. Şimdi ben aslında iki tane nokta arasındaki mesafeyi bulmuş oldum x artı bir diye.
Üçgenimin çevresini sorduğuna göre bakın burası kaç birim? üç birim. Burası kaç birim? dört birim. üç, dört, beş üçgenim vardı. Bunları kesinlikle böyle işte şurası bir buçuk eder falan diye saymayacağız, tamam mı? E, üç, dört, beş üçgeni, yani üçün karesi artı dördün karesi eşittir. E, bu kısmın karesi olmuş olacak demiş olacağız. Yani üç kere üç dokuz artı on altıdan yirmi beş olmuş oluyor. beşin de zaten karesinin yirmi beş olduğunu biliyoruz. üç, dört, beş üçgeni. Şimdi baktığımda bunun çevresini bana soruyor ya. Burada üç tane x artı birlik kısmı var. Burada dört tane x artı birlik kısmı var. Burada da beş tane x artı birlik kısmı var. Yani toplamda aslında beş, üç daha sekiz, dört daha on iki. on iki tane x artı birlik kısmım oluyor. Bunu ne yapalım? Bir dağıtalım bakalım. Şıklarda bulacak mıyız? on iki x artı on iki şeklinde bakıyorum şıklarda A şıkkı ve işaretlemiş oluyorum. Bir diğer soruma geçiyorum. Evet, şimdi bu sorumuzda da bizlere şöyle söylemiş. Kenarının uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kartonlar ve bu kartonların bir yüzlerinin alanları yukarıda verilmiştir. Bu kartonlardan yüzey alanları farklı olan ikisi seçilip üç santimetrelik kısımları üst üste yapıştırılarak aşağıdaki gibi dikdörtgen karton oluşturulacakmış. Ee, buna göre kartonun bir yüzünün alanı en fazla kaç e, santimetre karedir diyor. Şimdi bizler böyle burada e, bir kenarları zaten eşit olmak zorunda. Çünkü ne yapıyor? Üst üste getiriyor ve hiçbir şekilde çıkıntı falan kalmıyor. Ne yapıyoruz? O yüzden ortak e, ne yapacağız? Kenar bulacağız aslında. Ortak santimetre bulmuş olacağız. E bakıyorum yedi ile beşin çarpımı ne? otuz beş. E, kısa kenara beş, buraya da uzun kenarına yedi diyebiliriz. Sonrasında e, yetmiş yedi deriz. E, yetmiş yedi de yedi ile on birin çarpımıdır. Değil mi? Uzun kenarına on bir deriz. Kısa kenarına da yedi deriz. Aynı şekilde yüz on da on bir ile neyin çarpımı? onun çarpımı. Kısa kenarına işte on deriz. Uzun kenarına da on bir şeklinde ifade edebiliriz. Aslında şurası daha uzun duruyor değil mi? on bire on diyelim, fark etmiyor. Daha sonrasında ne olacak? Bunlar üst üste yerleştirilecek ve en fazla alanı bize soruyor. Şimdi ben baktığımda ilk başta şu ikisini bir kullanalım bakalım. Kısa kenarlar ne olacak? yedi olmuş olacak. Çünkü ortak aslında kısa kenarlar derken ortak olan kısımlar buralar değil mi? O yüzden burası yedi, burası yedi, burası yedi olmuş oluyor. Şimdi gençler yediyi kullandım. Artık beş kaldı değil mi? Şurası toplamda beş santim olmak zorunda. E burası da toplamda kaç santim olmak zorunda? on bir santim olmak zorunda. Şimdi bakın burası toplamda beş dersek şu üç tanesi gidiyor ya. E, isterseniz direkt buraya e, iki diyebilirsiniz ya da şöyle yapabilirsiniz. E, on birin üç tanesi buraya giderse buraya sekiz diyebilirsiniz. Fark etmez. Ben şu an burasının iki santim olduğunu varsayıyorum. Çünkü üç santim buraya gitti. on bir santim de burası kaldı. Yani toplamda bir uzun kenarım kaç olmuş oldu? on üç santimetre olmuş oldu. E benim kısa kenarım da yedi idi. on üç ile yediyi çarparak yirmi bir, elde var iki, yedi kere bir yedi, doksan bir bulabilirim. Ama en fazla mı? Onu bir sorguluyorum. Şimdi Ee, en fazla olması için bir de şu büyükleri bir deneyelim. Zaten mantıken bunlar daha büyük olduğu için muhtemelen cevap bununla ilgili olacaktır. Şimdi ortaklara bakıyorum. Bunun ortağı on bir olduğu için on bir, on bir demiş olacağız. Yani kısa kenarın on bir olduğunu bulmuş oluyoruz. Daha sonrasında aynı yöntemi izliyorum. yedi santim diyelim ki şurası olsun. Şurası toplamda yedi santim olsun. Burası toplamda on santim olacak ya. E, onun üç tanesini kullanmışız. E, buraya yedi kalmış oldu o yüzden. yedi ile yedi on dört santim olmuş oldu. Uzun kenar on dört olmuş oldu. Kısa kenarımda on bir santimdi. on bir ile on dördü çarptığımda dört kere bir dört, bir kere bir bir, bir kere dört dört, bir kere bir bir diyoruz ve dört, beş, yüz elli dört bulmuş oluyoruz en fazla dediği için. Ama eğer en az deseydi o zaman doksan biri işaretlemiş olurduk. Yani direkt doksan biri bulduk diye doksan bir olmayacak. O yüzden onlara dikkat edelim ve bir diğer sorumuza geçelim. Evet gençler, yedinci sorumuzda da şöyle. Yukarıdaki kareli zeminde verilen şekilde A B C noktaları sırasıyla D E F noktalarıyla birleştirilerek A D, şöyle A D birleştirilmiş. Sonrasında B E birleştirilmiş. Şöyle oldu. C F birleştirilmiş. Buna göre aşağıdakiler, e, aşağıdakilerden hangisi elde edilen üçgenlerden benzer olanlarının herhangi ikisinin benzerlik oranı olamaz? Şimdi burası üç birim, burası da üç birim. Daha sonrasında şurası iki birim, burası dört birim. Burası bir birim, burası bir birim. Burası üç birim, burası üç birim. Burası iki birim, burası bir birim şeklinde yazmış olduk. Şimdi bakıyorum üçe üçler zaten, burası da üçe üç, birbirlerinin aynısı olduğu için e, oranları birdir diyoruz. Daha sonrasında ne var burada? bir bölü ikimiz var. Bir de iki bölü dördümüz var değil mi? bir bölü iki eşit mi bakalım iki bölü dörde? Bakıyorum iki bölü dördü de zaten sadeleştirdiğimde ne kalmış oluyor? bir bölü iki kalmış oluyor. O yüzden C'yi de eliyorum. Benzerlik oranı bu şekilde bulunuyor gençler. Daha sonrasında ne var burada? Ee, bir bölü üçler var. Neden? Çünkü burada bir bölü bir zaten bire eşit. E, üç bölü e, üç de zaten üçe olmuş olduğu için, oranı üç olduğu için bir bölü üç şeklinde de bulabiliriz. Ama iki bölü üç diye bir benzerlik oranımız olmadığı için cevabımız B şıkkı. Evet, bir diğer sorumuz da bu. A ve B birer gerçek sayı, B büyük ya da eşit sıfır olmak üzere A kök B eşittir A kare e, kök A kare B'dir demiş. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi kesilerek kare ve dikdörtgen şeklinde iki kağıt elde ediliyor. Elde edilen kare şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanı yirmi yedi santimetre kare. Yani şuranın yirmi yedi santimetre kare olduğunu santimetre <laughs> kare olduğunu bulmuş oluyoruz. Buna göre demiş e, dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanını da üç katına eşitmiş. Şimdi bakın burası buranın üç katına eşitse o zaman ne yapacağız? yirmi yediyi üçe bölerek dikdörtgeni bulmuş olacağız. O yüzden burası da dokuzmuş. dokuz santimetre kareymiş. Ne diyor? Buna göre elde edilen dikdörtgen şeklindeki kağıdın kısa kenar uzunluğunu bulabilir misin demiş. Tabii ki bulabiliriz. Şimdi burası bir kare olduğu için karenin nasıl buluyorduk alanı? Burası x ise burası da x'ti. Yani x kare eşittir yirmi yedi ise ben her iki tarafı da karekök içine alarak aslında bu karekökleri götürmüş oluyorum.
E, x'imin de ne olmuş olduğunu buluyorum. E, kök yirmi yedi olduğunu bulmuş oluyorum. Şuradaki şöyle yapacağız. E, kare kökünü almış olacağız. Yani ne olmuş oluyor? X'im kök yirmi yediymiş. X'im eğer kök yirmi yedi ise ne olacak? Kök yirmi yedi nasıl dışarı çıkacak? Hemen algoritmayla da yapabilirsiniz. Ya da dokuz ile üçün çarpımı yirmi yedi olduğuna göre üç kök üç şeklinde de bulabilirsiniz. üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir diye üç kök üç diye bulmuş olduk. Yani karemin bir kenar uzunluğunun, şöyle şuraya yirmi yedi yazalım, üç kök üç olduğunu buluyoruz. Bu ne demek oluyor? O zaman dikdörtgenimin de bir e, uzun kenar uzunluğunun üç kök üç olduğunu bulmuş olacağız. Şurası da üç kök üç. Bana zaten dikdörtgen ken-, e, kağıdın kısa kenarını sormuştu. E, bak, baktığımda alan nasıldı? Kısa kenar çarpı uzun kenar. üç kök üç ile şuraya a dersem çarpı a eşittir dokuz olduğuna göre nasıl bulacağım? Şimdi buradaki çarpma işlemi karşıya bölme olarak gidecek. A eşittir dokuz bölü üç kök üç şeklinde bulmuş olacağız. Peki bunu nasıl bulacağım? dokuzu üçe bölersem burası üç kalır, burası bir kalır zaten. A eşittir üç bölü kök üç. Ama bizler neydi? Payda da kök üç ya da köklü sayı sevmiyorduk. O yüzden eşleniyle çarpıyorum kök üç şeklinde. Ne olacak? Hem bu tarafı hem bu tarafı çarpmış olacağım. üç kök üç bölü üç olmuş oldu. Bu üçler de birbirlerini götürdü. Çünkü eşlenikle çarpmak ne demek? Ee, karekök dışına atmak demek aslında. Karekökü atmak demek. O yüzden ne bulduk? A'yı da kök üç şeklinde bulmuş olduk ve D şıkkı şeklinde işaretlemiş olduk. Evet, dokuzuncu sorumuza geldik. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğu oranı demiş. Zaten bakın dediğim gibi e, sorularda ilk başta formülü falan veriyor. Yani eğim neydi? Dikeyin yatay mı uzunluğuydu yoksa uzunluk e, yatay uzunluğun dikey miydi falan diye aklınıza getirmenize gerek yok. Tabii ki aklınızda olsa güzel olur ama veriyor, rahat olun. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıymış. Şimdi yukarıdaki kareli zeminde verilen A noktasından yola çıkan bir hareketli, A noktasını şuradan çıkıyormuş. Eğimi bir olan yolu izleyerek ikinci durakta noktalardan birine ulaştıktan sonra şimdi ne yapıyor? Eğimi bir olan noktadan gidiyor. Daha sonrasında e, ikinci duraktaki noktalardan birine ulaştıktan sonra bu noktadan eğimi iki olan yolu izleyerek üçüncü duraktaki noktalardan birine ulaşıyormuş. Daha sonrasında ardışık iki durak arasında izlediği yollar doğrusal olduğuna göre bu harekette üçüncü durakta bulunduğu noktadan eğimi üç olan yolu izleyerek dördüncü noktadaki e, dördüncü duraktaki hangi noktaya ulaşır demiş. K, L, M, N vermiş sırasıyla. Şimdi ben eğer e, B'ye gidersem olmaz. Çünkü oranım ne olmaz? bir olmaz. Bakıyorum. E, C'ye gidersem yine olmaz. iki olmuş olur. E, dikeyin yatayı olduğu için hatta üç bölü iki olmuş olur. Daha sonrasında A'dan D'ye gidersek şöyle A'dan D'ye gidersek bakın üç bölü üç şeklinde olmuş olur. üç bölü üç de bire eşit olduğu için o zaman diyoruz ki ilk durağımız D olmuş oluyor. Daha sonrasında ikinci durakta noktalardan birine ulaştıktan sonra demiş bu noktadan eğimi iki olana çıkacakmış.
Eğimi iki olan neresi burada? Dikeyin yatay uzunluğu olduğu için H'ye giderse olur. Çünkü dikey dört, yatayda kaç gitmiş olacak? iki gitmiş olacak. Bundan dolayı ne yapıyoruz? dört bölü ikiden iki buluyoruz ve H'ye çıkmış oluyor. Sonrasında üçüncü duraktaki noktalardan birine de e, ulaşmış. Ulaştık. Ardışık iki durak arasında izlediği yollar doğrusal olduğuna göre bu harekette üçüncü durakta bulunduğu noktadan eğimi üç olan yolu izleyecekmiş. Eğimi üç olacakmış. Yani mesela burada şimdi K'ye gidersek iki, dört, altı olmuş olacak. E iki tane de yan tarafa gittiğine göre, sağa gittiğine göre burası da iki. altıyı ikiye böldüğümde üç olacak diye ne yapıyoruz? üç olan zaten eğimi üç olan diyor. Direkt H'den K'ye gidersek aslında doğru cevabı bulmuş oluruz. Cevabımız A şıkkı dedik ve bir diğer soruya. Evet, bu sorumuz da onuncu sorumuzdu. Şimdi e, gülle atma yarışmasında her bir sporcunun üç konuşamıyorum. <laughs> üç atış yapma hakkı vardır. Bu üç atıştan sonra sporcular gülleye attıkları en uzun mesafeye göre büyükten küçüğe doğru sıralanır. Bu sıralama sonucunda sporculardan birinci sıradaki altın, ikinci sıradaki gümüş, üçüncü sıradaki de bronz madalya alıyormuş. Aşağıdaki tabloda beş sporcunun katıldığı bir gülle atma yarışmasında bu sporcuların atış mesafeleri verilmiş. Ee, ne yapmış? Biz zaten tablo vermiş. Bu yarışmada Cihan altın madalya. Cihan altın madalya aldığına göre ne? Birinci olmuş olacak. Cihan bir dedik. Dinçer bronz e, madalya aldıysa üçüncü olacak dedik. Buna göre Fatih'in üçüncü atışında gülleye attığı mesafenin metre cinsinden alabileceği değerler diyor. Şimdi ne yapıyoruz? En uzun mesafeyi değil mi? Attıkları en uzun mesafeyi bulmuş olacağız. Birinci ve üçüncümüz belli. Fatih'in üçüncü atışı belli değil ve e, ikincimiz de belli değil. Şimdi baktığımda en e, fazla mesafe, yani en uzun mesafeyi bulmak için hangisini ben alacağım Burak için? on sekiz virgül yirmiyi almış olacağım. Çünkü diğerlerinden daha büyük. Cihan'a bakıyorum. Cihan on dokuz seksen altıyı almış olacağım. Dinçer için on sekiz elli yediyi almış olacağım. Erdal için on sekiz kırk dördü almış olacağım. Fatih için üçüncüsü belki diğerlerinden daha fazla olduğundan dolayı şu an Fatih'e dokunamıyorum. Şimdi bakıyorum birincisi birinci kişi on dokuz seksen altı, üçüncü kişi de on sekiz elli yedi. Şimdi baktığımda Burak on sekiz yirmi ile e, Dinçer'den daha düşük yapmış zaten. O yüzden bu ya dördüncü ya da beşinci artık bilemiyoruz. Aslında biliyoruz. Erdal dördüncü olmuş olacak. Çünkü on sekiz elli yediden on sekiz kırk dört daha düşük yaptığı için bunları da almıyorum. O yüzden Fatih diyorum ikinci olmuş ve gümüş madalyayı almış diyeceğim. Zaten bunların sayı doğrusunda hangisiyle gösterilmiştir diye soruyor. Yani en az on sekiz elli yedi almış olacak. Hemen şunları eledim. Zaten D şıkkı direkt kaldı. on sekiz elli yedi ile on dokuz seksen altı arasında bir e, ne yapmış? Mesafe yapmıştır Fatih diyoruz ve bir diğer sorumuza geçiyoruz.
Evet, şimdiki sorumuz bir tık çözülmesi uzun bir soru. Yani e, mantık basit ama işlemi fazla diye bazen insan e, ne yapabiliyor, korkabiliyor. Eşit uzunluktaki iki çubuğun birinden sekiz santimetrelik bir parça kesilerek kalan kısım iki eş parçaya, diğerinden e, de ne oluyormuş? beş santimetrelik bir parça kesilerek kalan kısım üç eş parçaya aşağıdaki gibi ayrılıyormuş. Yani şöyle şu iki çubuğun ne? Santimetresi aynı ve bir tanesinden iki sekiz santim kesilerek ikiye bölünüyor. Bir tanesinden beş tane kes, beş santim kesilerek üçe ayrılmış olacaklar. Ben şimdi bilmediğim için ne yapıyorum? Buna x diyorum, buna x diyorum. Zaten ikisinin de ne? Parçaları aynı. Yani eşit uzunlukta olduğu için ikisine de x dersem hiçbir şey kaybetmem. Şimdi bakıyorum bir tane parçayı nasıl bulacağım peki? Ben ne yaptım ilkinden? sekiz santimetre kestim ve ikiye böldüm değil mi? Yani x'ten sekiz santimetre kestim ve ikiye böldüğümde bir tane çubuğumun aslında santimetresini buldum. E burası o şekildeyse eşit uzunluğa böldüğüm için x eksi sekiz bölü iki de bu taraf olmuş oluyor. Peki bu böyle noktalı e, çubuğuma ne yaptım? X'ten e, beş santim kısalttım. X eksi beş. Sonra ne yaptık? üçe böldüğümüz için üç diyorum. Burası da ne? X eksi beş bölü üç. Burası da x eksi beş bölü üç şeklinde bulmuş olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Bu parçalardan birer tanesiyle bir ket, e, birer tanesiyle bir kitabın aynı kenarı aşağıdaki gibi ölçüldüğünde parçalardan birinin uzunluğu kitabın kenar uzunluğundan on santimetre fazla, diğerinin uzunluğu ise bir santimetre eksik oluyormuş. Yani ben şuradaki x eksi sekiz e, bölü iki ile kıyasladığımda bu kitabı on santim büyük geliyormuş. Şimdi ben kitabın peki e, mesela uzunluğuna y dersem burayı da y diyeceğim çünkü aynı kitaptan bahsediyorum. Burası da neydi? X eksi sekiz bölü iki idi. Burası neydi? X eksi beş bölü üçtü değil mi? Şöyle birazcık aşağı alabiliriz çünkü biliyoruz artık uzunlukları. Şimdi baktığımda aslında neye eşit? Y'ye ben artı on eklersem şurayı şöyle y zaten kitabımın uzunluğu, bir de on santimetre eklersem x eksi iki bölü e, x eksi sekiz bölü ikiye eşit olmuş olacak. Yani şuradaki çubuğumun uzunluğuna eşit olmuş olacak. Y'ye on ekledim. X eksi sekiz bölü iki şeklinde bulmuş olduğum. Bir de burası var. E, kitap bir santim uzun olmuş oluyor. Ben y'den bir santim kısaltırsam, yani e, kitabın uzunluğundan bir santim kısaltırsam ne olacak? Bu çubuğa ulaşmış olacağım. O da ne olacak? Y'den eksi bir diyorum. Y'den bir santim çıkartıyorum. Neye eşit olmuş oluyor? X artı, e, pardon, x eksi beş bölü üçe eşit olmuş oluyor. Şimdi gençler ne yapacağız?
Burada yapacağımız işlem şu olmuş olacak. Y'yi yalnız bırakmak olacak. Bir y'yi bulmaya çalışalım bakalım. Şimdi baktığımda burayı nasıl bulmuş olacağım? Ee, y aynen kalsın şöyle. Y aynen kalsın, eşittir diyelim. Şu artı onu karşı tarafa eksi on olarak geçirelim. Yani x eksi sekiz bölü iki eksi on olarak olmuş olacak burası. Daha sonrasında burada da y'yi ben yalnız bırakayım. Eksi bir artı olarak geçsin karşıya. X eksi beş bölü üç artı bir olmuş oldu. Şimdi bakın ikisi de y olduğuna göre ben artık bunları eşitleyebilirim. Eşitleyeceksem nasıl eşitleyeceğim? Hemen şöyle rengimizi değiştirelim. E, eşitlerken ne yapacağız? Ona bir dikkat edeceğiz. edeceğiz. Şimdi yapacağımız işlem şu. Ee, şöyle yazalım. X eksi sekiz bölü iki eksi on eşittir dedik. X eksi beş bölü üç artı bire eşittir demiş olduk. Şimdi ben ne yapıyorum? Bunu bu tarafa geçireceğim. Eksi onu da karşı tarafa geçirmiş olacağım. Yani x eksi sekiz bölü iki eksi x eksi beş bölü üç olmuş oldu. Burası da eksi on karşıya artı olarak gittiği için on bir olmuş olacak. Şimdi ben zaten rasyonel sayılarda toplama çıkartma yapabilmem için paydalarımın eşit olması gerekiyor. Hemen burayı üç ile, burayı iki ile, burayı da altı ile genişlettiğimde aslında bulmuş olacağım. Şuranın da altında gizli bir bir var ya, o yüzden. Şimdi hemen tekrar ne yapıyorum? Rengimi değiştireyim. Ne olacak burası? üç ile x'i çarptım. üç x olmuş oldu. üç ile sekizi çarptım. Eksi olduğu için eksi yirmi dört olmuş oldu. Bölü altı zaten. E, paydalarım aynı olduğu için yazmaya gerek yok. Sonrasında iki ile ne yaptım? E, x'i çarptım. Eksi iki x olmuş oldu şuradaki x'ten dolayı. Sonrasında iki ile de eksi beşi çarptığımda ne olmuş olacak? Şuradaki eksi beş ile buradaki eksi, e, eksi birbirlerini ne yapacak? Artıya çevirecek. O yüzden artı on diyeceğiz. Mesela buradaki bir işlem hatasına sebebiyet verebilir. Sonrasında ne yapıyorum? altı ile de on biri çarptığımda altmış altı cevabını bulmuş oluyorum. Bana zaten x'i soruyor. Neden? Çünkü bir tane uzunluğum x'ti değil mi? X'i bulduğumda direkt zaten çubuğun uzunluğunu bulmuş olacağız. Ne yapıyorum şimdi? üç x'ten iki x çıkarsa x kalmış olur. Eksi yirmi dört artı on daha eksi on dört olmuş olur ve altmış altı şeklinde yazabiliriz. Sonrasında bu eksi on dört karşıya nasıl gidecek? Artı olarak gidecek. X eşittir altmış altı artı on dörtten aslında seksen bulmuş olacağız x'imizi ve doğru cevabımız B şıkkı olmuş olacak. Ne yaptık? Aslında x dedik ki çubuğumuzun tamamı. Bunu sekiz santim kısalttıktan sonra ikiye böldüğümüzde x eksi sekiz bölü iki bulmuş olduk. Aynı şekilde buradaki çubukta da beş santim kısalttıktan sonra ne yaptık? üçe bölmüş olduk. Bu da x eksi beş bölü üç şeklinde ifade edilmişti. Kitaplara ekledik. Kitaplara göre işlem yaptık. Daha sonrasında eşitleyerek aslında cevabımızı denklem kurarak ne yaptık? seksen şeklinde bulmuş olduk. Güzel bir soruydu.
Yani işlemi bol bir soruydu ve işlem hatasına meyilli bir soruydu. O yüzden dikkat edin bu şekilde ve bir diğer sorumuza geçelim. Evet, bu soruya geldik. Bir olayın olma olasılığı istenilen olası durumlar sayısı bölü tüm olası durumlar sayısı şeklinde ifade ediyoruz. İçinde kırmızı veya sarı renkli top, beş topun bulunduğu birinci torbadan rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı daha fazladır. Şimdi burada toplamda beş tane bizim topumuz var ve bu topun neymiş? Kırmızı olma olasılığı daha fazlaymış. Ne vardı zaten? Kırmızı ve sarı vardı. Şöyle hemen kırmızı ve sarı diyelim. Şöyle yazalım. E, ayrıca mavi ve E, mavi veya sarı renkli yedi topunda şurada yedi tane top var. E, ikinci torbadan rastgele çekilen bir topun sarı olma olasılığı daha azmış. Yani sarı daha az olmuş olacak. Mavi ve sarı yazalım şuraya da. E, bir ve ikinci torbadaki topların tamamı boş bir kutuya atılıp karıştırılıyormuş. İki tane e, torbamızdaki bu toplar kutuya atılıyormuş. Topların tamamı renkleri dışında özdeş olduğuna göre bu kutudan rastgele seçilen bir topun sarı olma olasılığı en fazla kaçtır? Şimdi ben beş tane tor-, e, topun bir tanesini sarı, dört tanesini ne yapabilirim? Kırmızı yapabilirim. Ama ne yapacağım? Sarının en fazla olma olasılığı dediği için sarıyı maksimum tutacağım. Şimdi burada şöyle yapabiliriz. iki tane sarı, üç tane kırmızı deriz. Eğer üç tane sarı, iki tane kırmızı dersem şuradaki kurala uymaz. Neydi? Bir topun kırmızı olma olasılığı daha fazlaydı birinci torbada. O yüzden dedik ki maksimum iki tane sarı, üç tane de kırmızı olabilir dedik. Burası okey. Şimdi yedi tane torbada da sarı olma olasılığı daha azdır diyor ya seçilen. Şimdi baktığımda e, ne yapabiliriz? dörde üç diyebiliriz maksimum. İstersem e, ne yapabilirdim? altıya bir yapabilirdim. Ama yine sarının en fazla olacağını düşündüğüm için o şekilde bana sorduğu için dörde üç dedik. Şimdi toplamda sarıdan buradan üç tane, buradan da iki tane kutuya atılmış olacak. Yani beş tane sarı e, istediğim ne var? İstenilen olası durumlar sayısı beş. Tüm durumların sayısı ne? beş tane buradan, yedi tane de buradan top geldiğine göre toplamda on iki tane topum var diyorum ve beş bölü on iki şeklinde C şıkkını bulmuş oluyorum. E, dersimizde bu soruları çözmüştük. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.